Yay!
Cynthia.
Cynthia. <clears throat> Cynthia'nın tansiyonu düşmüş.
Cynthia ya.
Kalk kız, kalk kız, yer çeker kalk. Eyo, hoş geldin Yasemin.
Onu bunu bırak başla şu oyunu ya.
Ne?
Onu bunu bırak bir kart çek.
Ya gelse.
KS mi?
Gelse.
Seni banlarım.
<laughs>
1 liram var mı? 1 liram var mı?
Bir liram var mı? Bir liram var mı?
Yayıncı sen olabilirsin ama seni fazla banlayacak levele ben sahibim. <laughs>
O da doğru ya. Ama bozar mı sandın acılar?
Yapmazsın bunu. Bozar mı sandın gacılar?
Ah. Hayda. Hocam mavi kalem var, pembe kalem var, sarı kalem var ama burada sadece kırmızı ve siyah yazılar yazıyor. Yazdıkları kalemleri götürmüşler mi?
Sırtına atlar giderim. Muhtemelen. Ya da kamyoncu olacak puştu aldı.
Sadece bunları yazmışlar ve kalemleri almışlar.
Pardon bu değil.
Çünkü bir tek bu renkler yok burada.
Şimdi elektrik panosu alt katta. Okey, ben gidiyorum.
Bakayım bir. Motion sensör görevimiz var. Hunt'tan kaçma var. Bir de iyi ki doğdu şarkısı söyleyeceğiz yine.
Tamam.
Tamam mı?
Ben aynı şeyleri aldım yine.
Ya yine mi ya?
Kitapla termometre.
Aynı şeyleri al. Evet. Ben de bunu aldım. Kameramı aldım. Bunu aldım. Hadi gidelim.
Lanetli eşyamız ayna bakmayın söverim.
Yay!
Ya!
Yay! Ayna! Aç şeyi. Termometreni. Gel bu odadan başla.
11'de.
Aha!
Aha!
Dobi Hasan buldum.
Duydum.
Nerede?
Duydum, duydum, duydum.
Gel buraya, buraya gel. Bu. Bu kapı. Banyo kapısı.
IMF 3. Bekle, bekle.
Orada mı bu arada mı? Selektör çekiyor.
8'de. Bura düşük.
Elektrik açıldı mı?
Tamam. Açıldı, açıldı. Parmak izi yok.
Tamam. Ben bunu bu ortaya koyayım. C. Çömel. F. Yapıştır. F. Heh. Sonra bir de kamera koyayım ben. Pıst diyor.
Bura derece düşük.
Bir şeyler atıyor bir sürü bu.
Oğlum ya Oni bu ya Poltergeist o zaman.
Tokatlıyor. Her şeye tekme atıyor. Tokat atıyor. Aç köpek. Ha! Ya Allah sizi ne yapmasın, o neydi ya?
Ne oldu lan?
Üf.
Are you here?
<laughs>
Are you close? Where are you?
Elektrikler gidip geldi hep. Çok mutsuzum.
Are you here? Are you here?
Dondurucu soğuk var mı? Dur bakacağız.
Yok.
Are you close? Are you friendly?
11.
O tarafa da ev sarsacak şimşekler var.
Are you here?
Evet.
Are you close?
Ben de uyandım sürekli gece.
Are you friendly?
Çok şimşek çaktı, uyuyamadım.
Şey var, Dots var.
Var mı Dots?
Burcu neredesin?
Ben kamyona geldim. Dots var.
Tamam ya, ben oni hissiyatı veriyor bu.
Defteri yere koy Dobi. Yeşil şeyin yanına.
Şimdi içeride biz varken gösterdi mi? İçeride biz varken gösterdi mi?
Evet evet. Evet evet, sizin yanınızdan geçti.
Tamam, Goryo elendi. Goryo elendi. Goryo'yu eleyin.
Tamam. Ben bir kamera daha koymaya gerek var mı? Belki şey vardı görmedim ben. Orb vardı görmedim. Hac al bir tane Dobi.
Sen bir bak yine de.
Hac at yere.
Tamam.
Ben bak şuradaki hacı al ve oraya bırak içeriye.
Defterin yanına.
Tamam bırakıyorum.
Başka elin boş mu? Başka ne var elinde?
Başka bir şey yok.
Şimdi
Haç var.
Tamam, bir de şey al o zaman.
bende iki tane hareket sensörü var.
Fotoğraf makinesi al sen.
Ne alayım? Tamam aldım.
Ben bir tane şey götüreyim içeri, tütsü götüreyim. Evet evet, çok salladı. Ben de çok korktum gece. Hatta uyuyamadım uyuyamadım. En son bir ara uyuyakaldım artık yorgunluktan. Hasan komodine şey koydum, bir tane tütsü attım yeşil şeyin içine.
Tövbe estağfurullah ha. Tütsü tamam.
<laughs> Hasan komodine bıraktım.
<laughs>
<clears throat> Bunu nereye koysam başka bir açıdan görebiliriz?
Tamam. Kamerayı
Ha, buraya.
bir dakika.
Buraya. Heh. Üf, ne güzel koydum ha. Tamam.
Tövbe.
Defteri öyle atma, defteri. Al bu defteri F ile yerleştir.
Umarım bu koyma işi bir meslek dalı değildir.
Ha, tamam.
Yok hocam, yok yok.
Ben onu bir alabilir miyim? Heh.
<laughs>
Şurada çok aktivite veriyor da.
Ha, benim kameram vardı ama ben bakmadım, dur. Çok korktum. Ha, uyudum sonra.
Bu.
Sonra gecenin bir ortasında bir şimşek çaktı, beni uykumdan uyandırdı. Sensörden geçiyorsunuz galiba. Yo, hayalet geçmiş.
Evet, mecbur olacak. Geçmiş mi?
Geçmiş.
İyi, görev tamam. Şimdi mum götürelim içeri. Mumu söndürtelim arkadaşa.
Tamam. Benim evimin 10 metre yakınına şimşek düştü. Salih Amel <laughs> geldi sanıp her yer bembeyaz. Oha. Evet, bekliyoruz şimdi. Ne bekliyoruz burada biliyor musun? Bir daha Dots geçmesini bekliyoruz. Ben şuradan gördüm ama tütsü gelmiş önüne. Defter mi var? O komodindeki kameranın önünde ne var?
IMF 5, IMF 5.
Eyvahlar olsun.
Tamam, 10 ihtimali artıyor ama Raiju'ysa öttürür. Söylemedi demeyin.
Ya duman çıkıyor. Ha yok. Şey ışını kapatsana ya.
Burcu ne alacağız?
<clears throat> Ne alacağız? Valla alacak bir şey kalmadı.
Hangi iş?
Bakacağız şimdi, bekleyeceğiz biraz. Ne var dedim bana sen?
Bunu mu?
Ben Dots gördüm dedim.
IMF 5.
IMF 5 var dedin.
Dot ve IMF 5 ya Oni olma ihtimali çok yüksek.
Onun için ne istiyor peki?
Oha. Şeyi açtı.
Ne oldu?
Radyoyu açtı diğer odada.
Oha.
Aa!
Aha.
Diyorsun lan manyak.
Aha, gördün mü? Görmedim, bakmıyordun ki. Dots geçti, onu söyleyecektim.
Dots'tan eminim ve bu koridorda. Eminim.
Bir saniye bir şeye bakacağım.
Küçük koridorda bu arada. Bebek odasına doğru bazen gidiyor.
Az bir dakika bekleyin. Girmeyin eve.
Ne yapacaksın?
Tamam. Garanti tuvalette. Aynaya baktım da bir.
Ha, şeyde oradaki tuvalette değil mi?
Evet.
Tamam.
Geçti.
Akıl sağlığımı gondikledi.
Şeye geçti.
Akıl seninkini gondiklemiş.
Soldaki odaya geçti. Soldaki odaya geçti.
Yürüdü değil mi yine? Mumu söndürdü.
Hayalet küresi varsa Raiju.
İki tane mum, ikisini de söndürdü mumların. Ben girip şeye bakayım ya. Finger yok dedin. Orb olabilir dedin.
Finger vermiyor. Vermeyecek zaten.
Spirit Box olabilir. Ama ayak izine bakabiliriz. Dobi tuz al. Mor ışık aldım gel.
Aldım. Geli.
Bak şimdi bir hayalet türü var. O tuza bastığında ayak izi çıkmıyor.
Hmm.
At yere tuzları. F ile yere serpiştir ayrı ayrı yerlere. Buraya, buraya at.
Attım.
Ya oğlum niye oraya attın?
Tamam başka atamıyorum ki.
3 tane var içinde. Git bir tane daha getir.
Hayalet yazısı da yok delillerin içinde. Onu da eleyebilirsiniz.
Tamam. Bir tane de çakmak alsana elin boşsa.
Alayım. Aldım.
Ben şu dots'u çıkartıyorum artık buradan.
Aa, girmeyin de içeri. Ben bir ruh telsizi deneyeyim.
Tamam.
Dur bir dakika. Tütsümü attım. Aa.
Are you here? Are you close? Where are you? Are you here?
Ne bir tane? Tamam.
Are you close?
Canına sağ ol aşkım.
Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? Where are you?
Yok.
Do you want me to leave? Do you want to hurt me? Tamam, bu ruh telsizi vermeyecek.
Do you wanna kiss me?
Bunu da eledik diyelim.
<laughs> Dobi getirdin mi tuzu?
Wraith'i de elemiş oluyoruz bu durumda.
Gel şuraya içeri at buralara. Buralara.
Şeye. Bir tane tuvaletin içine bırakın.
Tamam, bir tane buraya, bir tane buraya, bir tane de içeri.
Bıraktım.
Heh.
Diğeri nere? Şu odaya bırakayım mı?
Yok, koridora bırak buralara. Yürüyecek buralarda. Aa bastı.
Tamam şuraya.
Oğlum ışığını söndür.
Var mı ayak izi bakın.
Ayak izi yok Hasan.
Ama Wraith de değil abi.
Neden?
Çünkü ruh telsizi vermiyor.
Belki verecek ama vermiyor. Ayak izi yok Hasan.
Belki de.
Çakmağı yakalım mı?
Yok yok yakma dur.
Bastı mı buradakine, emin misiniz?
Bastı buradakine bak, ayak diye tuzlar çıktı.
Bastım.
Yok belki de havlunun altında kalıyor ama.
Belki de. Bir dakika, yeni bir tuz getireceğim oraya.
Başka tuzumuz var mı?
Var bir tane daha, bekleyin.
IMF 5.
YMF 5 5 5.
Tütsüm var benim, çakmağım var mı? Bu haçlar yanıyor hep.
Var.
Benim var. Tamam.
Tütsü çakayım, versene bir tane.
Attım.
Görmüyorum.
Burada burada.
Hah gördüm. Açıyorum ben tütsüyü.
Hadi.
Sus artık be.
Can you step on me?
Ses
<clears throat> Step on the salt.
Var ayak izi. Nasıl yok ya? Nasıl yok?
Hani?
Ayak izi var.
Ha, buradakinde var. Sende fotoğraf makinesi vardı. Çek bunları, çek.
Var, çektim çektim. Tamam, yeter bu kadar çektiğimiz.
Çek çek, para para.
Tamam, aldık zaten. İki tane alman yetiyor.
Tamam. Haçları yedi. Ha, dur. Çıkayım bir, aklım durdu. Bir dakika. Geleceğim 15-20 dakika.
Ben yaktım bu arada, korkmayın.
Tamam. Kaç parmak var? Parmak izi yok. <clears throat> Wraith'i eledik.
Parmak izi veren bir hayalet değil ya. Wraith gitti.
O zaman Spirit Box elendi. Deftere yazabilir, dondurucu verebilir, orb çıkabilir.
Evet dedim ya.
Ben şu kamerayı alayım, bir orb'la bakayım.
Deftere yazamaz çünkü Goryo değil. Çünkü biz içerideyken dots verdi.
Kameram nerede benim? Burada. Kapıya elliyor. İçeri bakacağım. Dur. Işığını çek buradan. Dur, çekil çık. Orb var.
Var mı?
Var var.
Öyle mi?
<clears throat> O baki ayak. O parmağı 6 tane oluyor.
Raiju.
Parmak izi yok diyorum Kadir.
Oo. Raiju. Abiler tehlikeli hayalet bu.
Evet. Biz gidiyoruz hadi.
Avda
Hayır ya, yalnızsın içeride, kaç.
<laughs> değilmiş. Yok. Yok, av değilmiş ama tütsü bastım yanlışlıkla. <laughs> Korktum.
Tam bir şey olmaz, gel gel.
Tütsü var mı sizde?
Bende vardı, yaktım ben. Alayım geleyim mi? Zaten bitti ki, ne alacaksın daha?
Getirsene.
Bir tane görev yapamadık.
Kemiği bulamadım.
Ha. Dur geliyorum o zaman.
aldın mı sen?
Tüh.
Bana bir tütsü verin.
Aldım. Geliyorum.
Dur geldim yanınıza, durun.
Allah.
Ha, şurada da varmış zaten, onu da ben alayım. Bir de akıl sağlıklarınıza bakın.
Ben de mum alayım.
İkiniz de birer tane hap yutun.
Mal olmuşuz. He he.
Çünkü şeyi arayacağım şimdi. Kemiği arayacağım.
Kız el parmak izi demiyor ki, o buket tuzda ayak izi verirse 6 tane parmaklı oluyor.
Yok, o şu an Obake hiç yok seçeneklerin arasında.
O
Öyle bir şey yok.
bake zaten bir seçenek değildi o sırada.
Öyle bir seçenek hiç yok şu an.
Çünkü içerideyken neyse boş ver. Değildi yani, değil. Bulduk biz hayaleti. Sakin ol sen, boş ver. Sen bize bırak. Şşş, karışma bizde. Bunu atayım. Ne alacaktım ben? Mum vardı içeride. Giden de mum yakam. Gel.
Ben ses cihazı aldım.
Ha, onunla bak, hayaletin olduğu yere tut. Bak değişik sesler çıkarıyor. Hangisinden aldın? Böcek gibi olandan mı?
Yo, büyük olan böyle.
Çanak olan gibi mi?
Aha.
Sen sağ tıkla aç onu. Banyoya doğru tut onu.
Tamam, kemiği de buldum.
Burada değil şu anda.
Where are you bitch?
Öyle demesek mi acaba?
Are you here bitch?
Ay.
I'm so motherfucking handsome.
<laughs> Fuck you. Mumlar nerede? Ben mumları yakmak istiyorum. Hah. Evdeki bütün mumları yakalım mı?
Ne?
Öyle. <laughs>
Ha.
Hadi gel. Aa, burada. At gibi maşallah. Biz kemik arıyoruz değil mi?
Ha, buldum. O halloldu.
Ha, şey ne peki, obje ne? Elimdeki mumları söndürüyor.
Ayna ayna.
Ha, tamam. Onun fotoğrafını çektik mi?
Çektim çektim.
Tam ne yapacağız başka?
Son görevi yapalım mı diye bakıyorum. O da
Hunt'tan kaçma mı?
Ha.
Sana kolay gelsin o zaman.
Aa, tamam hadi çıkın. Sattı beni.
Hoşça kalın, ben gidiyorum.
Dobi gel gel. Gelin gel.
Whee!
Dobi gel çabuk gel. Dobi!
Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı.
Tabii kapı
Kapıyı aç.
Dobi al al al.
açılmıyor. Avlanıyor avlanıyor.
Açın kapıyı. Lan Dobi al.
Aç.
<laughs>
Tribe girdim belki de.
<laughs> Kapat kapıyı kaç. Yapamadım.
O zaman tütsü dansı.
<laughs> Woohoo! Çıktım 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 çık. Tabii.
Tamam mıyız? Herkes işaretledi mi?
Let's go. İşaretlediniz mi?
Dur. Ne işaretliyoruz?
Raiju.
EMF 5, Dots ve Hayalet Küresi Raiju.
Ama küre değilse bak bizi fakelediysen.
Küre gördüm. Bak %90 gördüm muhabbetine getirme.
Tamam mı? Bak
Gördüm ben.
kamyonu salarım arkamızdan koşarak gelirsin.
<laughs> Boşa alırım kamyonu, bayır aşağı görürsün. Tamam mı?
Tamam.
Tamam kapat.
Hadi.
Kapat. Soğudu içerisi kapat.
Let's go! Wee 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 wee.
İşe bak. <clears throat>
Hoppa hoppa hoppa. Hareketi severim. Dans etmeyi severim. Ya sizler? Ben görmediğim şeyi söylemem kardeş.